Evet sevgili dostlar, hepinize Boşnak Medya T V'den merhabalar, sevgiler, saygılar efendim. Evet, geçen duyurumuzda sizlere bir müjdemiz olduğunu anlatmıştık. O müjdemize Türkiye'de Boşnaklar ile ilgili bir çalışmamız olacağı ve sizlere sunacağımız idi. Evet, bugünkü programla beraber bu müjdemizi yerinize yerine getirmeye çalışacağız. Evet, Türkiye'de Boşnaklar. Türkiye'de ne kadar Boşnak var? Önce ondan başlayalım mı? Başlayalım. Şimdi yapılan resmi bir araştırmada Türkiye'de iki milyon Boşnak olduğu söylendi. Peki sizce bu inandırıcı mı? Bana pek fazla inandırıcı gelmiyor. Neden? Çünkü daha fazlayız bence. Hatta bir takım rivayetlere dört milyon, kiminde beş milyon, kiminde on milyona kadar çıkaran insanlar var. Ama bir dakika, on milyonu biraz fazla herhalde. Benim tahminim soracak olursanız Türkiye'de arkadaşlar beş altı milyon civarında varız. Bunda yarım yapılan evlilikler, yani yarım yapılan derken babası Boşnak, annesi Türk, annesi Boşnak, babası Türk gibi karışık evlilikleri sayacak olursak altı milyonu buluruz diye düşünüyorum. Sadece anne baba Boşnak olarak bakacak olursanız iki milyon bence normal bir rakam. Evet, Türkiye'de olan nüfus söyledikten sonra şimdi Türkiye'de hangi illerdeyiz? Plakalardan başlayarak anlatayım size. bir. Adana'dayız. Adana Merkez, Hamit, Hamit Bey Bucağı Köyü, Ünlüce Köyü ve Çiçekli Köyü'nde Boşnaklar yaşamaktadır yoğunluklu olarak. Tabi diyeceksiniz ki Şevket Bey, siz şimdi kalkıp her bir ilçede bir tane Boşnak yaşıyordu onu söylemeyecek misiniz? Onları diyemeyeceğiz çünkü biz yoğunluklu olanlara bakacağız. iki. Afyon. Afyon'da Alacami, Sandıklı ilçesinin Alacami köyünde Boşnaklar yaşamakta hem de yoğunluklu olarak. üç. Amasya. Amasya'da Gümüşhacı Köyü, Maden Köyü'nde Boşnaklar yaşamaktadır arkadaşlar. dört. Ee, Ankara. Ankara'da ise birkaç tane köyümüz var arkadaşlar. Ankara merkeze varız bir. Polatlı ilçesinin Ördekgölü köyü, Polatlı ilçesinin Avşar köyü, Polatlı'nın Çimenceğiz köylerinde Boşnaklar yaşamakta. Eskiden Yeni Mahalle, şu anda Etimesgut'a bağlı olan Fevziye köyünde de Boşnaklar yaşamaktadır. Bunların detaylarını ileriki programlarda sizlere sunacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Antalya. Antalya'da Elmalı ilçesinin Zümrütova köyünde Boşnaklar yaşamaktadır. Ve iki tane sülale var. Biliciç ve Çukariç sülaleleri, geri kalan sülaleler yok arkadaşlar. Aydın. Aydın'a baktığımızda Söke ağırlıklı olmak üzere Boşnaklar var. Söke ilçesinin Güllübahçe köyü gibi, efendim, Güllübahçe kasabası gibi, Savuca köyü gibi, Akköy gibi yerlerde Boşnaklar yaşamaktadır. Balıkesir. Balıkesir ise arkadaşlar biliyorsunuz çok geniş bir il. Yüz ölçümü olarak baktığınızda kuzeyde Erdek'ten güneyde İzmir sınırına kadar geniş bir il. Ve bu ilde arkadaşlar Erdek, Marmara Adaları, Ayvalık ilçesi, Gömeç ilçesi, Havran ilçesi gibi yerlerde Boşnaklar yaşamaktadır. Bilecik. Bilecik'te Yenipazar ilçesinde, merkezde ve Muratça köyünde Boşnaklar vardır. Bingöl diyorlardı ama Bingöl çok eskidendi. Şu anda var mı yok mu bir takım iddialar var. İddialardan öteye geçmediği için, somut kanıtlar olmadığı için onlardan bahsetmeyeceğiz arkadaşlar. Bolu. Bolu'da da kısmen Boşnaklar yaşamaktadır. Daha sonra kendisine ayrılan Düzce'de özellikle Düzce ve Akçakoca'da Boşnakları görüyoruz. Burdur. Burdur'da yok. Bursa. Bursa arkadaşlar zaten bir Balkan şehri. Sadece biz yokuz orada.
Balkanlardan, Makedonya'dan gelen, Kosova'dan gelen, Bulgaristan'dan gelen, Yunanistan'dan gelen, Arnavutluk'tan gelen, yani Balkanların her bir yerinden gelen Türkler ve oranın yerli insanları bulunmaktadır. Çanakkale. Çanakkale'ye baktığımız arkadaşlar Nusretiye Köyü, Çataltepe ve Biga'nın Kalafat köylerinde Boşnaklar yaşamaktadır. Çanakkale merkezi de bulunmaktadır. Efendim sonra Diyarbakır. Diyarbakır'la ilgili çok ilginç iddialar duydum. Ne kadar doğru bilemiyorum. Mesela Ergani ilçesinde olduğunu söylüyor. Çüngüş'te Boşnakların yaşadığı söyleniyor. Olabilir mi? Olabilir. Neden? Çünkü Cumhuriyet döneminde Türkiye Cumhuriyeti politika gereği Boşnakları böyle bakir kalmış, boş kalmış toprakları göndermiş ve oraların işletilmesi beraber ekonomi kazandırmak istemişler. Olur mu? Olabilir. Ama somut delil var mı? Bulmamız gerekiyor. Elazığ dedik. Elazığ'da arkadaşlar Boşnaklar var. Özellikle Sivrice taraflarında yoğunluklu olarak bulunmakta. Gerek bin dokuz yüz onlu yıllarda Plav ve Gusinya'dan gelenler var. Bir yandan da bin dokuz yüz otuzlardan sonra gelenler var. Erzincan. Erzincan'da arkadaşlar Tercan ilçesi başta olmak üzere çok yerde Boşnaklar yerleştirilmiştir. Devam ediyoruz. Eskişehir. Eskişehir zaten Osmanlı'nın en fazla iskan yaptığı yerlerden bir tanesidir. Sivrihisar başta olmak üzere Sivrihisar'ın efendim Hüdavendigar köyünde mesela Boşnaklar var. Yayla köyünde mesela Boşnaklar var. Uluçınar gibi köylerinde Boşnaklar var. Ahırlı köyünde Boşnak var. Merkezde de yaklaşık bin tane nüfus var. O detaylara daha sonra gireceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. İstanbul. İstanbul zaten bu işin merkezi. İstanbul'da arkadaşlar T bin sekiz yüz yetmiş sekizden itibaren gelenler olmuş. Günümüzde nerede yaşıyorlar? Söyleyelim. bir. Bayrampaşa. iki. Pendik. Zaten bunlar klasik oldu. üç. Kartal. dört. Kağıthane. beş. Üsküdar. altı. Beykoz. yedi. Kadıköy. sekiz. Maltepe. dokuz. Zeytinburnu. on. Kağıthane. Bitti mi? Bitmedi. Devam ediyoruz. Bağcılar, Güngören. Günümüzde yeni yerleşimler beraber Beylikdüzü, Tuzla gibi yerlerde varız. Ne kadar varız? iki yüz elli bin civarında olduğu tahmin ediliyor. İzmir. İzmir'de arkadaşlar İstanbul gibi çok eski bir Boşnak yerleşim merkezi. Onlar da aynı şekilde bin sekiz yüz yetmiş sekizden itibaren gelenler var. Biz birkaç tane yeri sayalım, daha sonra yolumuza devam edelim. Urla, Nohutalan, Zeytinalan köyleri. O bitti mi? Bitmedi. Bergama, Bergama'da var. Menemen, Menemen'de var. Onun yanında bitti mi? Bitmedi. Alaçatı mesela. Alaçatı'da Boşnaklar bulunmakta. Ödemiş, Ödemiş'te Boşnaklar var. Tire, Tire'de Boşnaklar var. Merkezde Bornova özellikle tam bir Boşnak yuvası ve meşhur Çamdibi. Çamdibi'nde arkadaşlar Boşnaklar bulunmaktadır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kayseri. Plakaları kafamıza sayarak gidiyoruz. Kayseri'de ise arkadaşlar Boşnaklar var. Özellikle Sivas civarında olduğu tahmin ediliyor. İzmir. İzmir'de arkadaşlar İstanbul gibi çok eski bir Boşnak yerleşim merkezi. Onlar da aynı şekilde bin sekiz yüz yetmiş sekizden itibaren gelenler var. Biz birkaç tane yeri sayalım, daha sonra yolumuza devam edelim. Urla, Nohutalan, Zeytinalan köyleri.
O bitti mi? Bitmedi. Bergama, Bergama'da var. Menemen, Menemen'de var. Onun yanında bitti mi? Bitmedi. Alaçatı mesela. Alaçatı'da Boşnaklar bulunmakta. Ödemiş, Ödemiş'te Boşnaklar var. Tire, Tire'de Boşnaklar var. Merkezde Bornova özellikle tam bir Boşnak yuvası ve meşhur Çamdibi. Çamdibi'nde arkadaşlar Boşnaklar bulunmaktadır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kayseri. Plakaları kafamıza sayarak gidiyoruz. Kayseri'de ise arkadaşlar Boşnaklar var. Özellikle Sivas'tan gelen Boşnaklar gelip yerleşmiş. Bunun yanı sıra Yeşilhisar tarafında da Boşnaklar bulunmaktadır. Kırklareli. Kırklareli'ye baktığımızda merkezde Boşnak var. Fakat bu kadar yok. Demirköy, bu işte bir numara. Demirköy'e bağlı köyler ve kasabalarda. Mesela İğneada'da Boşnaklar var. Hamdi Beyköy yani diğer ismi Turuyla burada var. Maglavisa köyünde var. Balaban ya da diğer ismi Velika köyünde Boşnaklar bulunmaktadır. Bitti mi? Bitmedi. Mesela Vize'ye bağlı iki tane köyümüzde ve birbirine yakın köylerdir. Aksicin köyünde ve Balkaya köyünde Boşnaklar yaşamaktadır arkadaşlar. Devam edelim. Kocaeli. Kocaeli'de özellikle Karamürsel. Karamürsel tam bir Boşnak yuvasıdır arkadaşlar. Karamürsel'in çeşitli köylerinde Tahtalı, Boluklu, Yalakdere gibi köylerde, Karapınar, Semetler gibi köylerinde ve merkezde çok fazla Boşnak bulunmaktadır. Bunları zaten size daha sonra anlatacağız. Devam ediyoruz. Kütahya. Kütahya'da arkadaşlar Boşnaklar var. Başta Çayca köyü olmak üzere. Çayca köyün tamamı özellikle Boşnaktır. Parmakören'de Akköprü gibi yerlerde Boşnaklar ve Kütahya merkezde Boşnaklar bulunmaktadır. Manisa. Manisa'da ise arkadaşlar yaklaşık olarak takriben üç dört bin civarında Boşnak bulunmakta. Özellikle Turgutlu bu işte başı çekmektedir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Sakarya mesela. Sakarya arkadaşlar tam bir Boşnak yuvası denilebilir. Boşnak yuvası derken yanlış anlaşılmasın. Boşnakların yoğunluklu olarak yaşadığı yerlerin bir tanesi. Sakarya mesela Akyazı var. Mesela Kocaeli'de Aktaş köyü var. Tamamen Boşnak olan bir köy. Sadece imamı Boşnak değil. Şimdilik size anlatacaklarımdan küçük küçük özetler vermiş olayım. Onun dışında nerede var? Samsun'da var. Samsun'da Havza'da. Havza ilçesinin Taşboluk ve Sofular köyünde Boşnaklar yaşamaktadır. Mesela kaçımız bilmektedir. Değil mi? Sivas. Sivas arkadaşlar özellikle bin dokuz yüz yirmilerden sonra Boşnakların yoğunluklu olarak geldiği yerleştiği yerler. Onun da hikayesini anlatacağız. Sivas merkeze çok az olsa da özellikle de Kayadibi köyünde, Tekmen'de, işte e, Dendil'de gibi yerlerde arkadaşlar, Dendil köyleri gibi yerlerde Boşnaklar bulunmaktadır. Tekirdağ. Tekirdağ'da kısmen de olsa Malkara, Hayrabolu, Çorlu, Çerkezköy'de Boşnaklar yaşamakta. Buradaki Boşnakların da yaşaması sebebi arkadaşlar diğer şehirlerden gelen ve iş amaçlı yerleşen Boşnakların olmasıdır. Tokat. Tokat. Tokat'ta mesela Erbaa'da arkadaşlar Boşnaklar yaşamaktadır. Onları da bahsedeceğiz. Trabzon'da bir zamanlar vardı ama Trabzon'da artık arkadaşlar yok. Akkilise'de bir köyde yaşıyorlardı fakat artık yok. Geri kalanı Geri kalanı da artık ikinci bölümden itibaren anlatacağız. Size kısaca Boşnakların Türkiye yoğun göçlerini anlatacağız ve bugünkü bölümümüzü bitireceğiz. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Boşnaklar genelde bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması sonrası Türkiye'ye göç etmeye başlamışlar. Sebep? Sebebi şu arkadaşlar. Bosna Hersek geçici olarak Avusturya'ya Berlin Antlaşması bırakıldı. Ve Biz gavurun toprakları altında yaşamayız. Yaşamak istemiyoruz yani Boşnaklar göç etmeye başladılar. Birinci yoğun göç dalgası bin sekiz yüz yetmiş sekizdir. İkincisi bin sekiz yüz seksen iki. Neden? Çünkü Avusturya karar almıştır. Demiştir ki Bosnalılar yani Boşnaklar bizim ordumuza zorunlu askerlik yapacaklardır. Fakat biz zorunlu askerlik yaparsak hem vatanımıza hem dinimize ihanet ederiz diyen Boşnaklar kabul etmemişlerdir. Üçüncüsü arkadaşlar bin dokuz yüz yılında. bin dokuz yüz yılında ne var? Ali Fehmi Caviç olayı. Ali Fehmi Caviç olayında da Boşnak insanların, özellikle çocukların alınarak Hristiyanlaşmak istenmesi. Bunun yanında Avusturya'nın arkadaşlar Boşnak kurumlarının, din kurumlarını elinde tutma çabası gayretidir. Ve büyük isyan çıkmıştır. Ali Fehmi Caviç daha sonra Türkiye'ye kaçmış ve İstanbul'da ikinci Abdülhamit'in koruması altında kalmıştır. Dördüncü büyük göç dalgası bin dokuz yüz sekiz tarihinde Bosna Hersek'in resmen Avusturya'nın işgaliyle beraber olmuştur. bin dokuz yüz on iki on üçlerde var fakat esas beşinci büyük göç dalgası bin dokuz yüz on sekizdir. Sırp, Hırvat ve Sloven Krallığı kurulacak ve burada da katliamlara maruz kalan Boşnaklar artık dayanamayıp geleceklerdir. bin dokuz yüz yirmi üçten sonra ise biz ana yurdumuza gideceğiz. Artık bu gavurlarla beraber yaşamak istemiyoruz. Çünkü sürekli katliamlara maruz kalıyoruz. kalıyoruz. Yani Boşnaklar Türkiye'ye gelmişler ve Türkiye tarafından arkadaşlar çeşitli bölgelere iskan edilmişler ve özellikle doğu kısmına yani Doğu Anadolu tarafına Boşnakların yerleştirildiğini görüyoruz. bin dokuz yüz otuzlardan bin dokuz yüz kırklara kadar var. Arada İkinci Dünya Savaşı geliyor. İkinci Dünya Savaşı'nda herhangi bir iskan olayı yok. bin dokuz yüz ellilerden itibaren özellikle benim yaşamış olduğum Pendik'te de Boşnakların gelmeye başladığını görüyoruz. Ve bu göç dalgası bin dokuz yüz yetmişe kadar sürmüş. bin dokuz yüz yetmişten de bin dokuz yüz doksan ikiye kadar yaklaşık olarak bir yirmi yirmi beş yıl sürecinde göç olmayacak. bin dokuz yüz doksan iki doksan beş Bosna Savaşı ya da katliamı ne dersiniz deyin. Bu süreçte Türkiye'ye gelen, Türkiye'ye sığınan Boşnaklar olacaktır. Evet, bugünkü bölümümüz bu kadar arkadaşlar. İkinci bölümden itibaren artık tek tek şehir şehir, mahalle mahalle gerekirse sizlere anlatıyoruz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.